Merhabalar, ben Gaziantep'ten Harun. Münafıkların oyunlarını Allah nasıl başlarına geçirir?
Harun, şimdi münafıklar başıboş zannediyorlar kendilerini. Oradan öyle kudururlar. Yani Allah'tan bağımsız hareket ettiğini zannediyor. Her münafık öyledir. Yani bir kader içinde hareket ettiğine kani değildir. Allah'tan bağımsız böyle kudurmuş köpek gibi istediği gibi hopladığını zıpladığını zanneder. Dolayısıyla da oraya buraya saldırır. Halbuki en ince detayına kadar Allah tarafından o yönlendirilir. Allah'ın emrinin dışında hiçbir şey yapamaz. Bütün yaptıkları Allah'ın emriyle olur. Ve bu müminlerin şevkini artırmak içindir. Mücadele azmini artırmak, sevaplarını artırmak içindir. Müminlere bereketi Allah bu vesilede getirir. Muazzam hem sayı artışı olur, hem kalite artışı olur, hem güç artışı olur, hem şevk artışı, hem sevap artışı olur. Müminlere çok büyük faydası vardır. Ama o ahmaklar kuduz köpeklerin sokakta tepişmesi gibi rahatça tepiştiklerini zannederler. Milimi milimine Allah katında kontrol ediyorlar.